Evet, buradaki sorumuz da arkadaşlar. Bakın bu üçgen bu yönde üç ve dört kenarları üç ve dört alfa döndürüldüğünü varsayalım. Bu üçgende bu yönde doksan eksi alfa döndürecek. Çünkü toplam doksan derece olduğu ifade ediliyor. C ile L arasındaki uzaklık bir santim. Zaten bura üç, bura altı santimse altı, üç daha dokuz, bir de arada var on santim. O zaman B ile M arasındaki uzaklık on santim olacak. Bu şekil ikide, yani bu şuradaki şekilde C'nin L M'ye en kısa uzaklığı, C noktasının L M'ye en kısa uzaklığı, bakın şurası nedir? beş santimmiş. Bura beş. C noktası tam e, L M'ye en kısa uzaklığı tam L noktasının üzerindedir. Bura beş ise üç daha sekiz. Çünkü niye? Alfa doksan eksi alfa buraya doksan kalacaktır. Burası altı, burası sekiz ise burası on olacaktır. O zaman A L uzunluğu nedir deniliyor. A L uzunluğu nedir? Aynı zamanda şunu da ifade edebiliriz. Burada A on ise e, şurası dört, şurası altıdır. Bura dört, burası altı ise bakın şunlar birbirine paraleldir. Şunlar doğrusal olduğu için. dörde altı oranı varsa sade haliyle ikiye üçtür. O zaman şu üçgenle şuraya K, L, M, K, B, A üçgeni ile K, M, L üçgeni benzerdir tabanları paralel olduğundan. Benzerlik oranı ikiye üçtür. O zaman buraya iki A ise tamamı üç A'dır. Buraya A kalacaktır. A on ise iki A yirmidir. Veya bu uzunluk iki B ise şuranın tamamı üç B olacak. Buraya da B kalacaktır. Bunları da söyleyebiliriz. Bakın bu uzunluk dört, bu uzunluk da sekizmiş. üç, beş daha sekiz. dörde sekiz ise bize A L uzunluğu soruluyor. dört kök beştir. Cevap da E şıkkıdır.